Herkese kolay gelsin arkadaşlar, iyi günler. Şöyle bir kartımız var. Samsung çamaşır makinesi 8 kilogram. Elektronik kartı. Orijinal bir kart. Şehir dışından geldi arkadaşlar. Şikayetimize bakalım. Müşterimiz yazmış. Şöyle. Makine açılıyor. Programa başlıyor. Suyu alıyor ama sonra bazen kazan dönmüyor. Su içinde bekliyor. Belli bir süre sonra 10-15 dakika 3E hata kodu veriyor. Evet, 3E hata kodu, motor dönmüyor arkadaşlar. 3E motor dönmüyor arızası. Kırşehir'den geliyor arkadaşlar. Ahmet abimize ait bir kart. Evet, tamiratını yapacağız. Suyu alıyor, bekliyor. Daha sonra 3E şeklinde uyarı veriyor. Motor dönmüyor. Arızamız bu. Evet, tamirini yapacağız. Daha sonra makinede deneyeceğiz arkadaşlar bunu. Sonra müşterimize ulaştıracağız. Evet, böyle bu tip Samsung, LG veya diğer beyaz eşya markalarından marka fark etmeksizin arızalı elektronik kartınız varsa bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tamir testini yaptıktan sonra sizlere ulaştırıyoruz. Çok fazla elimizde kart var. Sırayla olabildiğince, vakit olduğunca videoları çekiyoruz. Bütün kartların videosunu çekmek için pek vaktimiz yok arkadaşlar. Sırayla tamirlerini yapıyoruz, testlerini yapıyoruz. Evet, herkese iyi günler.